Yeni pazar yerinin içeriği ile ilgili karar belediye meclisinden geçti. Buna göre aynı gün iki farklı ürün pazarı yapılmayacak.
Şekli oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Gündemin 3'e 4. 3'e 3. maddesi Mali Hizmetler Müdürlüğü 24-2015 tarihli 618 sayılı pazar yeri hakkında İmar Komisyonu raporu. Zemin katta 247, zemin kat üst katta 229 olmak üzere toplam 478 adet pazar yeri tezgahı var. Bunlar tekstil pazar tezgahı diye aynı yerde hani 478, 478, 900 küsur yok yani. Onu anlatmaya çalıştım. Eğer aynı yerlerde gıda tezgahı kurulacaksa 474 adet gıda tezgahı. Yani tek bir pazar yeri alanı var. Eğer tekstil olursa bu ölçülerde 478 adet. Atıyorum çarşamba günleri tekstil pazarı kurduk. Cuma ve salı günleri gıda pazarı kuruldu. Onlarda 474 adet tezgah büyüklükleri değiştiren yerimiz var.
Bu pazar yeriyle ilgili önümüzdeki yıl açılıyor değil mi? Bu sene yetişiyor mu?
Ya şöyle normal şartlarda görüşmelere göre yani süresi, inşaat süresi resmi anlaşmalara göre daha var ama Mayıs ayı içinde bitirilmeyi hedefliyor idik. Çok yavaş oldu bu sene. Çalışılmayan günler, mucbir günler falan da oldu. Haziran'da bitecek gibi. Yani Haziran'ın 3. haftasında falan. O zaman bir daha oturup değerlendirmemiz lazım. Ya yaz içinde veya sezon sonunda mı geçeceğiz, onu değerlendirmemiz lazım.
Bu pazar yerinde dağıtımı yönetmeliği tekrar yazılacak mı? Yeni bir yönetmelik hazırlanacak mı?
Hayır. Bu pazar yeri kapalı pazar yeri olduğu için artık böyle şey yok. Tamamen o yönetmeliğe göre o şart bakanlığın yayınladığı standart yönetmeliği çok net çünkü. Yani kime hangi şartlara nasıl verilebileceği o yönetmeliğe göre olacağı için standart bir prosedür olacak. Yani işte ona buna şuna kura mura çok fazla talep olur. Aynı şartları taşırlarsa o da noter huzurunda kura çektirerek olacak. Geçen